Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün e, asma budaması nasıl yapılır onu göstereceğim. E, Alanya'dayız. Bu sene e, hava ılıman geçti gittiğinden dolayı kar falan yağmadı. E, hava ılıman. Onun için budamalarımızı biraz erken aldık. Ocağın üçüncü haftasındayız. Mecburen. Çünkü gözler şişmeye başladı. Suyu eğer ağaçların gelirse arkadaşlar budadığımız e, üzüm asmaları kesinlikle deforme ederiz. Dolayısıyla bunu istemediğimizden dolayı hemen nasıl bir budama yapılır, ee, budama ne için yapılır bunu da göstereceğim. Teraslarda biliyorsunuz arkadaşlar e, demir üzerine tel çekilir ya da komple demir e, üzüm e, ağacın üzerine yatırırsınız. Ve şöyle dallarımız olur. Şimdi bu dallar nasıl budanmalı? E, dikkatlice seyrederseniz genel olarak e, ileriye doğru da göstereceğim. Şimdi burada ne olmuş? E, bir dalımız var. Şurada. Şuradan kuruma yapmış. Önce kurumayı bir çıkaralım. Şu güzel bir e, dal ve hep şunu takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın. E, zayıf olan dalları kesinlikle, bu bir kural. Kesinlikle çıkaracağız. Burada iki üç tane dalımız var. Bakın. Şu dal zayıf kalmış. Bunu dibinden çıkardık. Ne yapıyoruz? Bu çekirdeksiz bir üzüm arkadaşlar. Çekirdeksiz bir üzüm. Çekirdeksiz üzüm tabii ki diğerlerine göre farklı budanır. Siyahlar ve çok dal veren e, asmalar farklı budanır. Şimdi size çekirdekli üzümü anlatmaya çalışacağım. Yardımcı olacağım İnşallah. Şu e, gene şey zayıf bir dal dibinden aldım. Engel olmasın bize. Şimdi şuradan ne yaptık? İki e, göz genelde çekirdeksiz de bırakırız. Sebebi de şu. Yaklaş hocam, o ayrıntıyı da bir anlatayım. Budamaya geçeceğiz. Şimdi ne oldu? Dal çıkmış. Bir, iki. Sık göz. Bakın. Hemen arası sık. Burada ne olmuş? Genişlemiş. Şöyle. Umarım anlatabildim. Bakın. Sık iki tane gözümüz var. Oradan genişlemiş. Eğer arkadaşlar e, asmayı kestiğinizde budamış, budamış sayılmazsınız. Dolayısıyla bazı hususlar var. Dikkat ederseniz üzümleriniz e, verimli olur. Eğer, eğer ben bunu üçüncü gözden alırsam, yani gözün arası açık olan bir yer, e, buradaki verim düşük olur. Sevgili arkadaşlar, uzantı yapar. Dolayısıyla verimimiz düşük olur. Ne yapacağız? İkiye çekeceğiz. Şurada gözümüz. E, arası dar yerden yok etmiş olacağız. Hemen şuna geliyorum. <coughs> Gene bir, iki göz. İki gözden sonra araları genişlemeye başlamış. Hemen bunu ikinci gözden, dediğim gibi arkadaşlar, bu çeşitlere göre değişir. Bakın yanlış bir anlaşma olmasın. Bu çekirdeksiz bir üzüm. Şimdi şuraya geldim. Ee, buradaki durum. Her iki dalda üç aşağı beş yukarı aynı kalınlıkta. Ben şu aradakini alacağım. Ara e, şey olsun diye. E, açılsın diye ki sıfırından alacağız bunları.
Şimdi burada gene anlattığım husus. Bakın. Şurada ne olmuş? bir, iki, üç göze kadar arası e, sık. Bakın şöyle. iki santim falan. Şuraya gelmiş üç, üç buçuk santim. Şimdi bunu üçüncü gözden. iki göz, üç göz diye bir şey yok. Sevgili arkadaşlar. E, gözü, gözün seyreldiği noktadan bu ağaçlarımızı budamasını gerçekleştireceğiz. Burada ne olmuş? Hemen birinci gözden sonra uzantı başlamış. E, dalımız zayıf olduğu için. Hemen birinci gözden aldım. Evet, bu dalımızı da alttan görelim. Gene aynı. Bak, önemli bir husus, alttan anlatıyorum. Gözleri anlatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu dalı kesmek budama anlamı taşımaz. Şurada bir tane kuru kalmış. Bu kuruyu, kuruyu çıkarttım. Bir iki göz, ikinci gözden sonra seyrelmiş, yani arası açılmış. Hemen ikinci gözden yok ettim. <coughs> Şurada bir tane kurumuş dal var, onu çıkardım. Şimdi geldik buraya. Alta giden ve üste giden bir tane dalımız var. İki tanesinin kalmasının hiç lüzumu yok. Alta gideni çıkaracağım. Çıkardım. Şurada kuru var, onu aldım. Evet, geldik. bir, iki, üç. Üçüncü gözden sonra seyremeye başlamış. Hemen üçüncü gözden kesiyorum arkadaşlar. Şuraya geldim. Bir tane daha dalımız var. Şurada zayıf bir tane dal var. Onu çıkarttım. Şunu kestim. Evet, şuraya yatırayım size. Şuradan kestim. Tekrar anlatacağım, önemli bir husus. Yanlış yapılıyor çünkü. bir, iki göze kadar arası sık. Bundan sonra seyremişler bak yedi santim var. Şurası beş santim. Şu şeyde sık olan gözün hemen yanından kestim. Eğer uzun keserseniz arkadaşlar veriminiz düşük olur. Senenin e, seneye oluşacak olan dallarınız da zayıf olur. Bu hususa çok dikkat edeceksiniz. E, gördüğünüz gibi temizledik. Bu hale geldi. Şunu da alalım buradan. Aldık. Üzümde önemli, çok önemli konuda anlatacağım arkadaşlar. Köyde biliyorsunuz ya da serbest bahçesi olan arkadaşlarımız şunu yapıyor. Hemen geniş bir alan, e, gölgelendirme alanı oluşturuyor. Bir tane ağaç ekiyor. Arkadaşlar bakın, bir tane üzüm ağacı maksimum, bu maksimum diyorum. E, bir tane ağaç on metre kare alana mutlaka bakın. O yirmi metre otuz metre kare alana denk gelecek şekilde ağaç ekmeyin, veriminiz düşük olur. Ağacınız yıpranır, meyveleriniz iri olmaz, küçük olur. on on beş metre maksimum e, alana bir ağaç olacak şekilde on metrekare uygun. En uygun odur. on metrekare şekilde e, gelecek şekilde bir ağaç ekin. Eğer yeriniz otuz metrekare ise üç kenara dört kenarına birer tane ağaç ekerek e, hobi ya da profesyonel meyvecilik yaparsanız e, doğru yapmış olursunuz. Şimdi burası altıya altı bir yer. iki tane ağaç gövdemiz var. Şurayı göstereceğim.
Bakın. Hemen şurada birisi orada, birisi burada. İki tane ağaçla biz burayı kapladık. Ki iki ağaç da buraya e, şu an arkadaşlar fazla e, alan olarak yetersiz. Üçüncüyü de şu alt tarafa diktim. Oradan da orayı yükselteceğim. Buralardan kısaltma yapacağım. İyi verim alabilmek için. Budamamız bitti. Şöyle bir göster hocam. Uçta biraz yer kaldı. Orayı da e, merdivenle budayacağız. Arkadaşlar e, video gerekirse başalım. Çekirdeksiz üzüm ve benzeri, e, buna benzer budaması olan üzümlerimiz var. E, şey çok önemli. Dal e, göz arası boşluğu anlattığım gibi onu mutlaka takip edin. Veriminiz yüksek olması ve bir sonraki senenin e, meyve sürgünlerinin iyi çıkabilmesi için. Bu hususlar önemli. E, şimdi ne yapacağız? Ocağın e, üçüncü haftasındayız. Havalar sıcak gittiğinden geçe dolayı e, budamayı erken aldık. Bir on günü erken aldık. E, çünkü gözenekler oluştu. Ben e, üç beş gün daha bekleyeceğim. E, bu e, asma ağacıma mutlaka bir gülleci bulamacı uygulayacağım. Çünkü hem kesim noktalarını hem de üzerinde e, bakteri varsa ölsün. Budama ya da başka bir tarımsal bilgiyle alakalı arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına hemen e, yorum bölümüne not yazın. E, cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.